Arkadaşlar merhabalar. Bugün Eryaman'da yine Merve Hanım'la beraberiz. <laughs> Şu an paralel park çalışıyoruz kendisiyle. Merve Hanım gayet güzel paralel parkını yapıyor. Bir de sizlere göstermek istedik. Şimdi ben aşağıya iniyorum. Bir saniye. <laughs> Arkadaşlar şimdi Merve Hanım şu kırmızı aracın arkasına paralel park yapacak. Şimdi kelebek camından bu aracın stop lambasını gördü. Direksiyonunu tam sağa kırdı, bir tur açtı. Şimdi geri geri gelmeye başladı. Teker ve kaldırım ayarını yapacak. Ayarladığı zaman tam sola kırıp burnunu da içeriye sokuyor. Bakalım. Şuradan çekelim. Gel, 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 gel. Evet. Tamam. Şimdi iyice kendini düzleştirmek için sağ yapıp ileriye gidecek. Araç manuel. Hafif de eğim var. Geri kaçma olabiliyor. Tamam. Bu şekilde paralel parkını gerçekleştirmiş oldu. <laughs> Tebrik ederiz Merve Hanım. <laughs>